Taki taki, taki taki rumba.
Ünlü oyuncu Engin Altan Düzyatan, film ve dizi içeriklerini NFT'lerle fonlayarak desteklemeye hazırlanan bir şirketin kurucuları arasında yer aldı. Düzyatan, Sarıyer'de bir otelde düzenlenen tanıtım gecesinde ortakları Biran Tunca, Umut Tanyolu, Ercan Gümüşkaya'nın yanı sıra Çağlan Tanrıverdi, Efe Acar, İsmail Tomrukçu ve Oğuzhan Bozkurt'la ev sahipliği yaptı. 1520 adet NFT'nin de görücüye çıktığı organizasyonda Düzyatan'a eşi Neslişah Alkoçlar eşlik etti.
Aslında işte bizim bildiğimiz bir film fon şirketi ama bunu bir platforma döndürülmüş ve aslında yatırımların NFT ile yapıldığı bir hali. Yani herhangi biri, evinde oturan biri internet yoluyla aslında oradaki bütün senaryoları görebilir, oradaki hangi işlere yatırım yapabileceğini görebilir ve altını okuyarak hani yatırımın karşılığında ne gibi bir beklenti olduğunu görebilir aslında. Çok açık bu aslında bu Web 3 ve NFT dünyasının en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, her şey çok açık. Aslında hiç gizli saklı, kimsenin gizli saklı yaptığı bir şey yok. Her şey çok açık açık ortada.
Öte yandan Düzyatan yakında Elçin Sangu'yla başrolünü oynayacağı Çöp Adam dizisiyle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Yeni projeniz de hayırlı uğurlu olsun. Çöp Adam'da sevenleriyle birlikte buluşacak.
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Birazcık projeden bahsedebilir misiniz?
Çok iyi bir yönetmenimiz var. Çok iyi bir oyuncu kadromuz var gerçekten. Oyuncu kadrosuna hemen hemen herkes hakimdir diye tahmin ediyorum. İyi bir senaryomuz var. Çok akıllıca yazılmış, çok iyi yazılmış bir senaryomuz var. Gerçek bir hikayeden uyarlanmış olması benim en çok ilgimi çeken ve içinde aslında en çok olmak istediğim sebeplerden bir tanesi. Biz başladık, çekiyoruz bir şekilde. En yakın zamanda da seyirciyle buluşacağız. Asıl heyecan o zaman başlayacak bizim için.
Engin Altan Düzyatan, Çöp Adam dizisinde bir anda çok zengin olan Tamer adında başarılı bir yazılımcıya hayat veriyor.
Tanıtımlarda yayınlanmaya başladı bir yandan ama biz sizi nasıl bir karakterde göreceğiz birazcık bahsedebilir misiniz?
Psikolojik olarak, psikolojik ağırlığı yüksek bir karakter diyebiliriz. Diğer oynadığım karakterlerden farklı olarak değerlendirdiğimizde daha aslında hikaye boyunca psikolojisini irdelediğimiz, derinliklerini irdelediğimiz ve bir yandan da değişik karakterlerin durumlar karşısında nasıl tepkiler verebileceğini gördüğümüz bir hikaye. Çok ilginç, Türkiye'nin çok alışık olduğu tarzda hikayelerin biraz daha dışında bir hikaye. O çok çekici. O yüzden heyecanlıyım gerçekten bu projeyle ilgili.
Yeşilçam'ın efsane ismi Hülya Koçyiğit'in de torunu olan Neslişah Alkoçlar, eşine olan hayranlığını dile getirdi.
Ben her zaman yaptığı her işte çok gurur duyuyorum. Bu işte de eminim çok güzel sonuçlar alacaklar. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Düzyatan son dizisi Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı'nın çekimleri sırasında ayağından sakatlanmış ve bir süre koltuk değneğiyle gezmek zorunda kalmıştı.
Engin Bey her zaman yanındasınız. Ayağınız nasıl oldu efendim?
Daha iyi, çok çok daha iyiyim. Çok teşekkür ederim. Toparladım. İdmanlarımı da yaptım. Şimdi daha güçlü ayağım. O yüzden bir sorun yaşamıyorum.
Se te nota que
Geceye Düzyatan'ın geçen sezon sonu ayrıldığı Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisindeki rol arkadaşı Cemre Gümeli de katıldı.
Bizim set biraz şartlardan dolayı ve hani kardan dolayı ve aksiyondan dolayı yorucu bir setti. Zaten biraz dinlenmem vakit aldı ama çok fazla uzak kalmaya niyetim yok açıkçası. Yakında öğrenirsin.
Avcı dizisiyle setlere dönmeye hazırlanan Uğur Güneş, gecenin davetlileri arasındaydı. Ünlü oyuncu dizi için hazırlık yaptıklarını belirtti.
Askeri bir iş bu. O yüzden hazır olmamız lazım. 2 hafta içinde de işte eğitimler başlıyor. Hayırlısı bakalım.
Peki siz fiziksel olarak tabii ki de hazırsınız. Her zaman olduğu gibi ama
Bakalım göreceğiz, şu an spor yapıyorum ya. <laughs> Ben özel kuvvetlere mensup bir asker oynayacağım. Askeri bir iş olacak işte. Sürekli operasyon yapacağız. Bakalım.
Engin Altan Düzyatan'ın ortakları arasında olan ünlü oyuncu Birand Tunca, gecede Ruins adlı kısa filmde oynadığı Gülcan Arslan'la bir araya geldi. Arslan'ın göbeğindeki yılan dövmesi dikkat çekti.
Ruins diye böyle kısa bir film yaptık. Fashion kısa filmi olarak. Ve işte dünyanın belli yerlerinde de festivallere dahil oldu.
Bakalım ödül bekliyoruz şu an.
Oradan evet çok güzel de bir partnerlik yaptı bana sağ olsun. Hep birlikte güzel şeyler bekliyoruz, sonuçlar bekliyoruz. Bu gün hakkında, NFT hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Öğreneceksin, merak etme.
Lütfen bana bir şey sormayın.
<laughs> Öğreneceksin.
Tedirginim yani yanlış bir şey söylemekten. Öyle izleyeceğim.
Gülcan Arslan geçen hafta Züleyha Kuru defilesinde eski sevgilisi Uras Kaygılaroğlu'yla da pişti olmuştu.
Pişti değil ki o. Karşılaşma, güzel karşılaşma diyelim. Ben çok seviyorum hepsini.
Teşekkür ederim deyip ben gidiyorum. Ben kimseyle pişti olmadım.
Ben de gidiyorum.
hala devam ediyorsunuz. Yani bir problem yok şey olarak, diyalog olarak hala konuşuyorsunuz.
Tabii ki yok. Tabii ki yok. Tabii ki ya insanız.
Arkadaşlarınız.
Evet. Hadi kapatın ışıkları.
Bu sezon başrolünü Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu'nun paylaştığı Gecenin Ucunda dizisinde rol alan Kaan Taşaner, tanıtıma sevgilisi Seray Duray'la katıldı.
<laughs> Yani oluyor, şeyde kanunsuz daha yoğundu. O yüzden daha çok bir aradaydık. Şimdi zaten daha zamanımız da var. O yüzden öyle çok da fazla gelmiyorum setine.
Evet, ben nispeten daha az çalışıyorum bu sene. Daha çok birbirimize vakit ayırabiliyoruz. Yani biz olabildiğince zaten bir arada kalmaya çalışıyoruz.
Gençlik dizisi Tozlu Yaka'nın yıldızları Çağla Şimşek'le Serra Pirinç gecede beraber poz verdi. Şimşek dizideki gelişmeleri son anda öğrendiklerini söyledi.
Açıkçası şöyle söyleyebilirim. Katili bile biz yani evet bilmiyorduk. Son dakika öğrendik. Sonra yine bir cinayet oldu. Onu da son dakika öğrendik falan. Biz de aslında seyircilerimizle birlikte heyecan içerisinde senaryoyu okuduğumuzda öğreniyoruz.
Çağla Şimşek'e geçen hafta Doğu Demirkol'un programına katılan İrem Derici'nin sosyal medyadan ahlaksız teklifler aldığını açıkladığı hatırlatıldı ve sizin başınıza da benzer bir durum geldi mi diye soruldu.
Tabii ki de oluyor. Herkesin oluyordur bence.
En saçma olanı neydi yani görmüş olduğunuz?
Ya hiç şeyi hatırladım.
Ya dolar fotoğrafları paylaşıp bunu sana hediye etmek isterim falan ve üstüne Çağla Şimşek yazmış doların üstüne. Böyle bir yazı görmüştüm.
Davetin ünlü konukları arasında yer alan oyuncu Çiğdem Batur, Londra'dan yeni döndüğünü anlattı.
Bir 5-6 aydır Londra'daydım. Yeni geldim. Böyle biraz biraz buraya alışmaya çalışıyorum. Aynı zamanda Londra'da da yaşıyorum zaten. Orada Londra'da eğitimler veriyorum. Oyunculuk eğitimleri veriyorum. Oyunculuk koçluğu yapıyorum. Workshoplar veriyorum.